Dolorex nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Dolorex, ağrı ve iltihabı tedavi etmek için kullanılan steroidal olmayan bir anti-enflamatuar ilaçtır. Artrit, bursit, tendinit, kas ağrıları ve burkulmalarla ilişkili ağrıları gidermek için yaygın olarak kullanılır. Ayrıca ateşi düşürmek ve küçük ağrı ve ağrılar için analjezik olarak da kullanılabilir. Dolorex, iltihaplanma ve ağrıya neden olan prostaglandinlerin üretimini bloke ederek çalışır. Baş ağrıları, adet krampları ve diğer hafif ağrı türlerinin tedavisinde etkilidir. Beyinden vücuda giden sinyalleri bloke ederek çalışır ve böylece fiziksel rahatsızlıktan kurtulma sağlar. Baş ağrısı, eklem ağrısı, migren, diş ağrısı, regli ağrısı gibi geçici ağrı durumlarında ve romatizmal eklem hastalıkları gibi kronik ağrı ve artrit tedavisinde kullanılabilir. Antienflamatuar etkisini gösterebilmesi için düzenli olarak kullanılması gerekir. Kas iskelet sistemi ağrıları, burkulma, incinme ve gerilme, regli sancısı, adet ağrısı, dismenor, baş ağrısı, diş ağrısı, migren, bel ağrıları, artrit eklem ağrısı, dejeneratif eklem hastalığı, osteoartrit. Omurlar arası eklemlerin sertleşmesi ve hareket yeteneğinin azalması ile karakterize romatizmal bir hastalık, ankilozan spondilit. Eklem iltihabı ile seyreden romatizmal hastalık, romatoid artrit. Eklem çevresindeki yumuşak dokunun iltihabi hastalıklarında etkilidir. Yan etkiler baş ağrısı, baş dönmesi, mide ağrısı, mide bulantısı, ishal ve kızarıklıktır. Bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.